Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Ünlü çiftlerimizden, muhteşem dizi oyuncularımızdan güzel paylaşımlarla yine karşınızdayım arkadaşlar. Ünlü oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın paylaşımlarıyla yine karşınızdayım. Umarım hazırladığım videoları beğenip bana destek oluyorsunuzdur arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, dizi fragmanları kanalımda istediğiniz ünlülerin güzel fotoğraflarından böyle paylaşımlar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Romantik çiftimizin romantik görüntülerinden romantik bir video. Evet arkadaşlar, kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.